Niğde, Ecemiş Suyu'nu Konya ve Aksaray ile paylaşacak. Niğde İl Koordinasyon Kurulu toplantısında söz alan Devlet Su İşleri dördüncü Bölge Müdürü Mehmet Alp, Ecemiş Suyu'nun içme suyu olarak Niğde, Konya ve Aksaray illerine aktarılması projesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Ecemiş Suyu Kaynaklarının Çevre Havzaları İçme Suyu Aktarımı Projesi ile ilgili açıklama yapan D S İ dördüncü Bölge Müdürü Mehmet Alp, projenin Niğde ile birlikte Aksaray ve Konya illerini de kapsadığını belirtti. Proje ile ilgili jeolojik rapor ve planlama raporunun hazırlanması aşamasına gelindiğini belirten Mehmet Alp, ardından yatırım raporunun hazırlanacağını kaydetti. Ecemiş Suyu'nun iki bin altmış yılı hesaplarına göre Niğde, Aksaray ve Konya illerinde sekiz yüz yetmiş bin kişilik nüfusa hizmet etmesinin beklendiğini anlatan D S İ dördüncü Bölge Müdürü Mehmet Alp, suyun toplam hacmi yetmiş bir milyon metreküptür ve bunun yirmi bir milyon metreküpü Niğde için kullanılacaktır dedi. Mehmet Alp, yatırım projesinin hazırlanmasının iki yıl kadar zaman alabileceğinin öngörüldüğünü de sözlerine ekledi. D S İ dördüncü Bölge Müdürü Mehmet Alp'in verdiği bilgiye göre dört yüz elli kilometrelik bir alanı kapsayan proje kapsamında otuz beş kilometre tünel ve dört yüz kilometre boru kullanılacak. Öte yandan proje tamamlandığında Ecemiş Suyu'nun içme suyundan Niğde Merkez, Bor ve Altunhisar ilçeleri ile Kemerhisar beldesi, Konya'nın Emirgazi ilçesi ve Aksaray Merkez ile Eskil ve Sultanhanı ilçeleri, Eşmekaya ve Taşpınar beldeleri faydalanacak.
Hazırlanma aşamasına geldik. Bu kapsamda Niğde, Aksaray ve Konya'da sekiz yüz yetmiş bin kişilik bir nüfusa hizmet edecek bir e, proje olacak kapsamımızda.
Başka akarsular katılıyor mu ona? Ama çok büyük bir su değil yani ya da şu an son dönem olduğu için öyle mi?
Sayın Valim, dört ayrı kaynak katılıyor buraya.
Evet.
Dört ayrı kaynak.
Tamam, ana, ana kaynakta çok büyük değil yani, öyle gördüm.
Zaten bahse konu yer Niğde sınırları değil, Adana sınırlarında başlıyor.
Tamam, yani o kaynaklar da katıldıktan sonra biraz daha
Tabii tabii.
Dört ayrı kaynak.
büyüyor. Tamam.